Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi 3. kararı. Bildiğiniz gibi geçen programımızda söylemiştim. 90. günde itiraz etme hakkı vardı. Türkiye bu hakkı kullandı ama karar değişmedi. Aynı şekilde geldi. Anayasamıza göre de bu kararın uygulanması gerekiyor. Sayın Bahçeli de hani hukuksal süreçler nihayete ermiştir, tahliye edilmesinde Türkiye adına fayda vardır dedi. Biz bunu zaten uzun süredir söylüyoruz. Sayın Bahçeli yeni fark etmiş muhtemelen. Çünkü Sayın Selahattin Demirtaş'ın tutukluluğunun tamamen siyasi nedenlerle olduğunu düşünenlerdenim. Yani seni başkan yaptırmayacağız demesinden kaynaklı işte 9 yıldır, dün itibariyle 9. yılıydı. Tabii Demirtaş üzerinden konuşuyoruz ama yani burada sembol isimler var. Siyasi kararlarla şu anda mapus yatanlar var. Bunlar için çok üzülüyoruz. Yani bir tanesi seçilmiş milletvekili.
Evet.
Can Atalay. İşte Gezi davalarından işte Tayfun Kahraman var, şehir plancısı. Yani bu çocuğun niye yattığını, bir de hasta yani çocuğu var. Yani tamamen siyasi kararla ilgili yatıyor. Osman Kavala var. Siyasi kararla iki beraat verildi. Mahkeme aynı şekilde onun da Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi onayladı. Halen devam ediyor. Selçuk Kozağaçlı var. Geçenlerde şey yaptılar. Serbest bıraktılar. <laughs> Ertesi gün geri aldılar.
Ciddiye takılıyor.
Sonuç olarak işte Figen Yüksekdağ gibi yani siyasi kararlarla içeride yatan insanlar var. Mesela Fatih Altaylı, ben yani gazeteci olarak tutmam ama onun hakkını savunmak yine bana düştü. Demokrat bir kişi kimlik olduğum için. Yani neden gazeteciler içeride, neden siyasiler içeride? İşte ne 2014'te Kobani olaylarıyla ilgili. Yani bu tweet atınca buradaki oradaki olumsuzlukları teşvik ettiği, talimat verdiği gibi öyle bir algı yok. Yani dolayısıyla Selahattin Demirtaş'ın bugün Sayın Erdoğan da işte biz hukuk, yargı ne diyorsa o olur dedi ama yani yargının ne dediğini biz biliyoruz yani. Sayın Erdoğan ne derse yargı onu diyor yani. Türkiye'de artık yargı siyasileşmiş durumda.